Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle banner yapımını göstereceğim. Evet, bu videoya başlamadan önce like atıp ve kanalıma buradan abone olmayı unutmayın. Benim bannerımı nasıl yaptım onu şimdi sizlere göstereceğim. Ve tabi reklam içeriyor bu uygulama. Banner Maker diye bir uygulama. Maker diye yazılıyor. Banner Maker diye yazılıyor ama Banner Maker. Buradan ilk başta e, Categories diye bir şey var. Ona tıklıyorsunuz. Create your own'a tıklıyorsunuz. Buradan kendiniz banner yapabiliyorsunuz. Ama ilk başta buradan YouTube için yapacaksınız. YouTube'da banner'e basıyorsunuz. Buradan banner yap banner yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şunu aşağı alayım. Buradan e, Add Image'e basıp fotoğraf ekleyebiliyorsunuz. Çünkü eğer fotoğraf çektiyseniz Capture Image'e basacaksınız. Eğer fotoğraf yapacaksanız Choose Image'e basacaksınız arkadaşlar. Buna bastıktan sonra böyle düzenleme falan yapıyorsunuz. iki üç tane fotoğraf ekleyebiliyorsunuz. Kanalıma buradan like atmayı ve buradan abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Ama bu uygulamayı kesinlikle indirin arkadaşlar. Çünkü size çok önemli bir uygulama. Sonra ise Add Image'e bastığınız text art'tan e, düzenlemeler falan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Mayas'tan da yeni çizimler yapabiliyorsunuz. E, videomu beğenmeyi ve kanalıma buradan abone olmayı unutmadıysanız hemen buraya yorumlara yazın. Kesinlikle Shadow Fight e, oyununda e, bir şey yapmıştım. Etiket koydum. Etiket değil de etiket işte koydum arkadaşlar. Ona oylamayı unutmayın. Altta da yorumlara yazın. Oylarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.